Selamun aleyküm arkadaşlar, hayırlı günler, bayramınız mübarek olsun. Bugün bayramın ilk günü. Şimdi şöyle bir durum var. Evimizde komşunun suyu canavar gibi akıyor ama bizim su zayıf, değil mi? Böyle bir durum var diyelim. Arkadaşlar ben de bunu yeni keşfettim. Bu bizim saatlerimizin girişinde bir süzek var. Yani bunda ben süzeği göremedim ama E, süzeğin daha içeride olduğunu tahmin ediyorum. Önce buradan bu flanşı söküyoruz. Bundan mühür yok arkadaşlar. Burada mühür olduğu için burayı açmadım. Komple saati döndürerek şuradan söktüm arkadaşlar. Boru anahtarı yardımıyla. Şimdi şunu şöyle tutar mısın? Heh, bunu tekrar çıkarıyorum. Saate zarar vermeden söküyoruz. Arkadaşlar şuradaki pislik gözüküyor mu? Yok. Bak buralara sıçradı. Boruda olan, oluşan kireçler ve öyle bir tıkanmış ki su geçecek yeri yok arkadaşlar. Bakın şöyle çıkarayım. Bir sürü içi dolu. Bunu saate zarar vermeden çıkarmamız gerekiyor. Şöyle içi dolu zaten şu anda. Bunu nasıl ederiz? Dışarıdan buradan şimdi içeri gireyim. Çeşmeden buraya olmazsa güneş enerjisinden sıcak su gelmeden zaten borularda soğuk su olur. Buna biraz su vereceğim. Buradaki pisliğin akmasını sağlamaya çalışacağım. Şimdi dondur. Şimdi arkadaşlar saatimizi getirdik. Soğuk suyumuz akıyor. Bakın en yüksek debisi böyle akıyordu. Şu anda beşinci kattan bu damdan güneş enerjisinin deposundan geliyor. Bu su, onun için soğuk suyumuz akabiliyor. Neyse ben bunu yıkamaya çalışayım. Şöyle. Tersten su gitmedi. Demek ki saate tersten su gitmiyor saatin içinden. Bir sen bir dakika o videoyu tekrar dondur. Ben
Bir, iki.
tamam. Bunu şöyle tornavidayla içinde herhangi bir süzek falan varsa delmemeye çalışarak arkadaşlar, içerideki süzeğe daha ulaşamadım varsa da.
Ee, süzek şu borunun bağlantı yerinde. Ama mühürü kırmak istemediğim için oraya daha ulaşamadık. Bu pislikleri ben şu şekilde almaya çalışacağım. Şöyle. Of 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 of. Evet, süzeyi görüyorum. Burada plastik beyaz renkli bir filtre var arkadaşlar. Onu deldirmeden bu işlemi yapmamız gerekiyor. Epeyce açıldı ama daha yeterli değil. Allah Allah. Hah, su geçmeye başladı. Su, bakın az önce su buradan aşağıya geçemiyordu. Ya bu filtreyi nasıl gösterebiliriz bir tane?
Başla.
Onu dondur, balkona çıkar, güneş. Arkadaşlar şu pislikler hep bizim vanamızın içindeki filtreden çıktı. Gel. Aç. E vallahi bir türlü içerideki filtreyi gösteremedik size ama ben şuradan bakayım. Filtreyi açmışız. Şu anda herhangi bir kirlilik durumu gözükmüyor. Bu şekilde olmazsa arkadaşlar bundan adam akıllı su çıkıp eve su gelmiyor. Dondur. Gel. Arkadaşlar biraz da buradan çeşmeyi açıyoruz. Vanayı. Heh. İçeride pislik varsa dökülsün diye. Sonra saatimizi tekrar takıyoruz. Şu şekilde. Buraya keten sarmak gerek aslında da. Eğer su kaçırırsa saracağım ben onu. Bayağı bir sıkı geçiyor çünkü.
Evet. Şimdi şurada plastik bir contası var. Bunun düşmediğinden emin olacağız arkadaşlar. Böyle ağzı ağzına getirip sıkacağız. Çok basit bir işlem. Şimdi buradan vanayı açıp tekrar içeriden suyun tazyikinin nasıl olduğuna bir bakacağız. Şuradan bunu da tutayım. Dönmemesi için. Buradan da sıkayım. Pardon. Oranı tam ters takmışım. Hı, sıktım. Şimdi suyumuzu açıyoruz. İnşallah su kaçırman bir yer olmaz. Heh, su kaçıran bir yerimiz yok. Saatimizi kapattık. Şimdi içeri gidip suyun tazyiki artmış mı diye bakacağız. Don. Arkadaşlar şimdi o mutfaktaki çeşmemizde deneme yapamadık. Çünkü onun o zımbırtısında bir sorun varmış galiba. Bakın. Bu suyu öldürsem böyle gelmiyordu. Keşke bunun önceki halini size gösterebilseydik ama gelmiyordu. Şu anda mükemmel su geliyor. Allah'a şükür saatimizi temizledik. Suyun azlığından kurtulduk. Yani çok düşük geliyordu suyun basıncı. Hayırlı günler, hayırlı bayramlar.